Güzelliğiyle Cannes'ı sallayan Pınar Deniz aşk sorularını duyunca ne yaptı? Türk şarkıcıları Avrupa'ya sevdirdim diyen Aleyna Tilki, Demet Akalın'ın kulaklarını nasıl çınlattı? Ata Demirer'in son filmindeki karakteri Recep İvedik'e göndermemi yapıyor. İşte magazin gündeminden derlediğimiz renkli haber turumuz.
Artık devir zor, doğru diyene.
Pınar Deniz kimi seviyor?
Altına seni seviyorum da yazarım.
Aleyna Tilki kimin kulağını çınlattı?
Herkesin sevdiği kişinin kitlesi belli.
Şevval Sam kimin için benden daha meşhur dedi?
Benden daha meşhur olduğu için o.
İşte magazin dünyasından son haberler, ünlülerden açıklamalar.
Çılgın romantik, gözü kara olsan da her tadı başka.
Cannes'da Pınar Deniz fırtınası esti. Bir markanın davetlisi olarak Cannes'da kırmızı halıda yürüyen Pınar Deniz, güzelliğiyle herkesi kendine hayran bıraktı. Kıyafeti ve duru güzelliğiyle dikkat çeken Pınar Deniz'i dönüşte havalimanında aynı zarafetiyle yakalıyoruz. Heyecanlanmış kırmızı halıda.
Herhalde heyecanlanmam diye düşündüm. Aslında yine çok gerilmedim ama arkadaşlar biraz kalabalık bir... <laughs> Böyle yani bütün flaşlar üstünde olunca tabii güzel bir deneyimdi ama.
Dünya starlarıyla aynı masada kahvaltı yapmış ama hiçbiriyle fotoğraf çektirmemiş.
Ben birazcık rahatsız etmemek <laughs> üzerine yaşadığım için yani atıyorum Vincent Cassel'ı çok severim, Isabelle Huppert'ı çok severim, Tarantino'yu çok severim. Hepsiyle beraber kahvaltı yaptık ama tabii gidip konuşmadım. Ama aynı otelde kalıyorduk. Aynı ortamda bulunmak bile güzel bir deneyimdi.
Kıyafetine ve güzelliğine geliyor söz.
Sanırım ben çok hazırlanmayı seven biri değilim. Hep makyajsız yakalıyoruz siz diyorsunuz ama hani çok... Orası biraz böyle bir... Ay hadi tamam hadi gidip yürüyelim gibi bir yere girsem de aslında o hali sevdiğimi fark ettim.
Bir sonraki sene Cannes'da filmiyle olmak istiyor.
Cannes Film Festivali sanırım benim hayatta en çok yürümek istediğim ve filmimin en çok yarışmasını istediğim yerdi. Umarım buradan niyet <laughs> ediyorum. Bir sonraki sene kendi filmimle giderim Cannes'a.
İnşallah.
Adının sürekli aşk dedikodularına karıştığı Kaan Urgancıoğlu ile ilgili sorular gelince gülüyor.
Kan demişken de Kaan Bey'i sormadan da bitirmek istemedik röportajı ama bir kalp emojisi vardı.
<laughs> Ay ki. <laughs> Ne?
Bir kalp emojisi atmıştınız.
Partnerim, arkadaşım, kalp emojisi koyacak tabii.
Seviyorlar birbirlerini ama henüz arkadaşça.
Destekçim. Ne olacaktı? O da gitse, o da ben de gurur duyarım. Altına seni seviyorum da yazarım yani. <laughs> Onda bir şey yok.
Seviyorum tabii ki, 3 yıldır beraber çalışıyoruz. Hem insanlığını çok seviyorum hem kendisini oyuncu olarak çok seviyorum. O yüzden Kaan benim için çok değerli tabii.
Gel vur tam 12'den. Öyle bir gel ki bir anda oynasın yer yerinden.
Bursa Bülbülü'yle Recep İvedik benzerliği şaşırttı. Komedi sinemasının en önemli isimlerinden biri Ata Demirer. Eyvah Eyvah serisiyle bunu milyonlara gösterdi.
Buyur, kimsin?
Hüseyin.
Firuzan abla. Ne yapıyorsun be ya?
Dur bak daha neler yapacağım sana.
Yeni filmi için çekimlere başladı Ata Demirer. Filmin adı Bursa Bülbülü. Doğup büyüdüğü Bursa'da geçen filmden ilk kareleri paylaştı Demirer. Bursalı şarkıcı Cengiz Sezen karakterini canlandıran Ata Demirer'in setten ilk karesindeki detay gözden kaçmadı. Ata Demirer'in karakterinin kıyafeti Recep İvedik'in birebir aynıydı.
Çek çek böyle çek. Bir de böyle çek.
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Hangisi?
A olsun.
Güzel tercih.
Muhtemelen iki karakter arasında benzerlik sadece kıyafetle sınırlı. Ama turuncu çizgili gömlek ve kumaş pantolon detayı görenleri şaşırttı. Bu benzerlik gazete sayfalarına da yansıyınca Şahan Gökbakar'la Ata Demirer arasında yaşanan mesajlaşma dikkat çekti. Şahan Gökbakar'la Ata Demirer birbirlerine bu mesajlaşmada saygı ve sevgilerini iletti. Şevval Sam'dan prova itirafları. Şevval Sam'ı İstanbul'da bir gösteri merkezinde vereceği konserin provalarında yakalıyoruz.
Eğer bir masal perisi girerse rüyalarına, öldü dersin gül güzeli, tılsımını kaybetti.
İnanılmaz eğlenceli bir konser bekliyor izleyicileri.
Sahnede inanılmaz eğlenmeye başladık. Şarkılarımız da hem herkesin bildiği ama çok fazla da tüketilmemiş şarkılar. Eğlencesi yüksek, kimi zaman duygusal ama daha çok neşesi yüksek bir konsept. Çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Yani izleyicilerin çok eğleneceğini düşünüyorum. Çünkü biz o kadar eğleniyoruz ki sahnede.
Yoğun bir yaz geçirecek Şevval Sam. Kısa tatiller olacak elbette. Tatillerde ona meşhur karavanı Prenses eşlik edecek.
Tabii bir iki günlük kaçamak tatiller yapmazsam Biraz motoru, yani makineyi biraz yorabiliriz. O yüzden arada sırada dinlenmek ve şarj etmek açısından öyle 2-3 günlük kaçamaklar olacak. Ya sizden korkuyorum ya, prenses benden daha meşhur olduğu için o karavan <laughs> yakalanıyorum o yüzden yani bilmiyorum, sizin olmadığınız yerlere gidebilirim. Şimdi adres vermiyorum o yüzden.
Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamalarında sahneye çıkmış, Bordo Mavi için yaptığı besteyi söylemişti. Rahmetli Kazım Koyuncu'nun etkisi büyük bu şarkıda.
Bir Anadolu takımının tekrar şampiyon olması beni heyecanlandırdı önce. Sonra bir yerde Kazım'ın Trabzonspor formalı resmini gördüm ve içimden dedim ki yani Kazım eğer yaşasaydı mutlaka bir şarkı yapardı dedim. Böyle uzaklara daldığımda birden böyle bir sözler yağmaya başladı. Böyle bir ritim geldi falan. Başladım yazmaya.
Dağlara bahar geldi, tribünlerine di, kasetini fırlattı, Apa Hoca gürledi. Uğurcan Kaplan oldu, penaltıyı kurtardı, Trabzonspor'um şampiyonluğu aldı.
Sonradan Karadenizli. O toprağın kızı olmasa da bağrına bastı Karadenizliler onu.
Hani sonradan olunur mu? Ben sonradan Karadenizli oldum galiba. Karadenizli olmamama rağmen Gülbeyaz'dan sonra Karadenizliler bana olan sevgisini hiç kaybetmediler. Bir çeşit belki Kazım'ın yadigarı gibi gördükleri zamanlar oldu. Hakikaten ki Kazım çok kıymetli bir insandı ve benim çok iyi arkadaşımdı.
Sen yağmur ol, ben bulut, sen yağmur ol, ben bulut. Maçkada buluşalım, maçkada buluşalım.
Şu sıralar farklı bir heyecan yaşıyor. O bir asker annesi.
Evet ya, bir asker annesiyim şu anda. Hayırlısıyla bitirsin. Onun da yoğun bir temposu vardı. O da bir ara vermiş oldu aslında. Bunu yaşamasını istiyordum bir açıdan, yani bunu deneyimlemesini. Kısa da olsa deneyimleyecek. Ondan sonra tekrar çalışmaya devam edecek. O artık kanatlarını açtı ve uçmaya başladı.
Müjdeli haber geldi. Gupse Özay anne, Barış Arduç baba oluyor. Deliha filmiyle başlayan ilişkilerini 2020'de Çeşme'deki düğünle taçlandırmış, ünlüler dünyasının en beğenilen çiftlerinden biri olmuşlardı.
Kaçırayım mı seni gece inince, ay bulutun ardına gizlenince, yıkıp indireyim mi bu memleketi sen evet deyince.
Gupse Özay, Barış Arduç çiftinden beklenen müjde geldi. Çiftin bebek bekledikleri Gupse Özay'ın 6 aylık hamile olduğu öğrenildi. Gupse Özay hamile olduğu müjdesini Ömür Sabuncuoğlu'na verdi. Cinsiyet de belli. Çiftin bir kızları olacak. Bu müjdeli haber sonrası ilk kez fotoğraflanan ünlü çift bir kahvaltıda görüldü.
Take you for a ride on a jet plane.
Gupse Özay'ın hamile oluşu hayranlarını sevince boğarken Eltilerin Savaşı filmindeki hamilelik sahneleri de çok paylaşılır oldu.
Ay ne belli ilk seni doğuracağın.
Çünkü ilk ben hamile kaldım.
Fark etmez, ben de hemen sonra gebe kaldım.
Hiç fark etmez. İlk benim yumurtam pişti. Ay ne güzel bıcır bıcır konuşuyorlar. Siz çok güzel anne olacaksınız.
Gupse Özay, Barış Arduç çiftini tebrik ediyor, Allah tamamını erdirsin diyoruz. Aleyna Tilki Derneği, olay gönderme. Aleyna Tilki'yi yakalıyoruz. Yoğun tempo hasta etmiş yıldızımızı.
Vallahi çok konser yaptığım için bir <laughs> şey hastalandım. Bu ara böyle çok hastayım ama serum işte iğne falan her yerim delik deşik iyileşiyorum. Nazar yani.
İyiden iyiye Avrupa'ya açıldı. Avrupa'da Türk şarkıcılara duyulan ön yargıyı dağıttığına inanıyor.
Önceden Türk sanatçılara karşı çok büyük bir önyargı vardı. Ben bizzat prodüktörlerden duydum. Şu anda Türk sanatçıları hazine olarak görüyorlar.
Ama onun başarısı birilerini rahatsız etmeye devam ediyor.
Olur olur. O olmasa hiçbir şey olmaz zaten. Yani birilerini rahatsız etmesem o zaman yani hani...
İsim vermeden lokal kalan popçulara gönderme yapıyor.
Çünkü herkesin sevdiği kişinin kitlesi belli. Ufak bir kitle. Ben tüm Türkiye'ye hitap ediyorum. Avrupa'ya hitap ediyorum. Dünyaya hitap ediyorum. Sayı arttıkça herkesin aynı anda beğenme olasılığı da tabii ki düşüyor.
Muhabirler Demet Akalın'la atışmasını soruyor. O gündem geçti diyor.
Arkadaşlar artık gündemimiz güzel şeyler olsun.
İlgilenmiyor mu artık kendisine göndermeler yapan Demet Akalın'la yoksa?
Bu seferlik böyle olsun.
Bunlar beni pek ilgilendirmiyor mu diyorsunuz peki, öyle mi söyleyeyim?
Teşekkür ederim.
Ben artık başka bir boyuttayım mı diyorsunuz? Öyle mi anlayalım?
Vallahi ona siz karar verin.
Peki tamam.
Kupa küsleri barıştırdı. Eda Ece ile geçtiğimiz günlerde takipten çıkarak ayrıldığı basketbolcu sevgilisi Buğrahan Tuncer Euroleague kupasını alınca iki sevgili yeniden barıştı. Alperen Duymaz'ın 2020 yılında nikah masasına oturduğu Kübra Kelkit'le boşanacağı ileri sürülmüştü. Çiftten bu iddialara aşk fotoğraflı yalanlama geldi. Şahan Gökbakar, eşi Selin Gökbakar'la 7. evlilik yıl dönümünü bu fotoğrafla kutladı.
Ünlüler dünyasından kötü bir haber geldi geçtiğimiz hafta. Billur Kalkavan'ın akciğer kanserine yakalandığı ortaya çıktı. Kalkavan'ın ilk fotoğrafını Hamdi Alkan paylaşırken Billur Kalkavan'dan açıklama geldi. Hamdi Alkan'ım ziyaretime geldi ve izin istedi. Paylaşabilir miyim diye. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum vallahi. Çok mutlu oldum. Allah razı olsun.